Merhabalar. Evet, bugün Muğla Milas Kıyıkışlacık'tayız. Kıyıkışlacık'ta harika bir proje tanıtmaya geldik. Sitemiz toplamda yüz altmış tane konuttan oluşuyor. Bunun on tanesi villa ve son kalan villamızı tanıtmak için sizler için ta Didim'den kalktık, buraya geldik. Doğa harika, manzara harika, gerçekten bölge ideal bir bölge, keşfedilmemiş bir bölge. Villamızın fiyatından da hemen bahsedelim. on yedi milyon beş yüz bin T L. Evet, şimdi size siteyle alakalı biraz bilgiler vermek istiyorum. Uzun olduğu için de telefondan okuyacağım. Evet, toplamda yüz altmış tane konut var dedik. Bunun bazıları villa, bazıları da normal daire. Eski etap on yıl önce yapılmış. Villalar yeni yapılmış. Bu sene yapılmış hepsi. Çoğu zaten yani, e, bildiğiniz gibi satılmış. Sadece son kalan villayı tanıtıyoruz size. Evet, sitemizde aquapark ve havuz var. Denize sıfır bir siteyiz. Onu da zaten söyledik. E, sosyal tesisimiz var. Sosyal tesisimizin alt katında şu an site yönetimi, e, karar almış ve Migros açılacak içine. E, tenis kortu, basketbol sahası, dört tane çalışan personel var. Bunların hepsi sizin bahçe bakımlarınızla, havuzunuzla, elektriğiyle, suyuyla, her şeyle ilgileniyor. Evet, e, aidat olarak da aylık bin beş yüz T L para ödüyorsunuz. Bence çok makul bir rakam bu villalara bakınca. Arsa payımız toplamda dört yüz metre. E, otopark kendimize ait. Havuzumuz Infinity Havuz. Gerçekten çok güzel havuz yapılmış. E, onun dışında çatı üstlerimizi zaten yukarı kata, üst kata çıktığımızda oradan size daha detaylı olarak anlatacağım. Mıcırlarla, e, güzel bir dekor verilmiş. E, bölge olarak Kıyıkışlacık Kızılkaya olarak geçiyor. Kendine ait, bu sitenin kendine ait bir sahili var. Denize sıfır siteyiz. Hemen önümüzde bir sahilimiz var. Bu sahili biz kullanıyoruz. Sahili de gerçekten gezdik. Harika bir sahili var. Ee, önümüzdeki yol hemen ana yolda, e, dolmuş güzergahı da var. Onu da, e, dipnot olarak geçelim. Evet, şimdi şöyle, e, atalım telefonumuzu, çekime devam edelim. Evet, gördüğünüz gibi havuz kenarında kompozit dekler var. Bu dekler, e, tik ağacı dediğimiz ağaçlarla normalde daha önceden yapılıyordu ama kompozit icat edildikten sonra havuz kenarlarına bunlar daha ağırlıkla kullanılmaya başlandı. Hem, e, iki üç yılda bir boyasını falan da rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Tahtanın biraz zahmeti oluyordu. O yüzden bunlar gayet güzel de bir görüntü elde edilmiş buradan. Havuzu da görüyorsunuz. İçi temiz değil. Onun için tekrardan kusura bakmayın. Havuz buradan taşırmalı olarak ön tarafa doğru şelale şeklinde düşüyor. Gerçekten harika bir, e, havuz görseli var burada. Buralara şezlonglarınızı koyuyorsunuz. üç tane şezlong rahat rahat alabilir. Dediğim yer burası. Buradan aşağıya dökülüyor. Tekrar devir daim yaparak havuz içine doğru geliyor. Evet, şimdi villanın iç kısmına doğru geçelim. Oradan diğer detayları aktaralım.
Evet, villalarımız üç artı bir, toplamda e, ortalama yüz otuz metrekare kullanım alanına sahip güzel villalar. Tamamıyla salon üstü galeri boşluğu, yani e, altı buçuk yedi metre bir yükseklik var. Villalarımızın hepsi akıllı sistemli ve yerden ısıtmalı. Altyapılar hazır. Siz ısı pompası yardımıyla e, evinizde kışında rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Burada biyotonelli çok güzel bir şömine var. Tabii bunları çalıştıramıyoruz şu an. E, ama e, siz aldıktan sonra detaylı olarak burayı kullanabilirsiniz. Bütün şeylerden faydalanabilirsiniz. Evet, merdiven de çok harika bir görüntü elde edilmiş burada. Salon üstünde direkt merdivenin oluşu da bence mükemmel bir detay. Mutfağımız yine salon içinde ama farklı bir bölmede gibi. Burada küçük bir ada tezgah gibi bir alan yapılmış. Mutfak dolaplarımız oldukça geniş. Gerçekten çok güzel malzemeler kullanılmış. Evin bütün detayları şahane. Evet, e, normal giriş kapımız burası. Buradan bir çıkalım. Size evin giriş kısmını da şöyle anlatayım. Evet, şurada Arnavut kaldırımlar yapılmış. Yani yollarımız böyle. Site içinden yollar direkt rahat rahat buraya kadar geliyor. Yani evinizin ön tarafına kadar geliyor. Şu kısımda da araç otoparkımız var. Buraya da aracınızı koyabiliyorsunuz. Hemen şu kısma iki tane araç da yan yana rahatlıkla girebilir. Evin dış cephesinde mineral sıvı uygulaması ve patlatma taş detayları var. Bu ahşap görüntüler de e, tamamen böyle e, görsel açısından çok güzel malzemeler ve ısı yalıtımı da sağlıyor. Bunlar da bence detaylı ve güzel olmuş. Evet, şu kapıyı ben hemen kapatayım. Arka tarafta çünkü bir tane ortak kullanım banyo tuvaletimiz mevcut burada. İçerisi biraz karanlık. Şu an yeni biten e, villalar olduğu için elektrik siz aldıktan sonra abonelik yapılacak. Evet, akıllı sistemli villa demiştik. Kontrol panelimiz burada. Buradan e, bütün her şeyi yapabiliyorsunuz. Evet, detayları zaten alt katın e, şeyi unuttuk. Evet, unuttuk. Bir tane bir şey unuttuk burada. Odamız var, onu unuttuk. Evet, alt kattaki yatak odamız. Şuraya yatağınız geliyor. Dolap böyle gelecek. Buradan denizi biz rahatlıkla görebiliyoruz. Videoda belki hem camlar biraz kirli hem siz belki tam algılamayabilirsiniz buradan. Ama üst kattan daha net olarak göreceksiniz. Evet, burayı bu şekilde bitirmiş olduk. Şimdi şu güzel ahşap merdivenimizden tamamı hepsi led. Bunların hepsi elektrik geldiğinde daha farklı bir görüntü elde edecek. Cam korkuluklarımız çok güzel.
Evet, şuradan şöyle bakmak istiyoruz mesela. Salonun bütün ahengi buradan çok farklı, çok güzel. Eşya içine girdikten sonra gerçekten harika bir görünüm elde edecek. Deniz manzarasını da zaten üst kattan daha detaylı olarak görebiliyorsunuz. Evet, şimdi buradaki yatak odamızı gösterelim. Yatak odamız oldukça büyük. Evin giriş kısmına doğru bakıyor. Denizi görmeyen tek odamız burası. Geri kalan hepsi görüyor. Evet, burada bir de odaya ait bir ebeveyn banyosu var. Evet, yine geldik. Koridor şeklinde bir alanımız var. Buradan da diğer odamıza doğru giriş yapacağız. Ben şöyle alayım seni, ben burayı kapatayım. Evet. Yine bu odaya kendine ait bir e, ebeveyn banyosu var. Burada yatak konulma yeri. Burası da dolabın geleceği yer. Her şey detaylı olarak yapılmış. Evet, burası da ebeveyn banyomuz. Gerçekten çok güzel. üç adet banyo var. üç tane odamız var. Çok güzel bir salonumuz var. Ve bu odadan çıkış yaptığımız full deniz manzaralı harika bir balkonumuz var. Yine cam korkuluklarla güzel bir görüntü elde edilmiş. Drone görüntülerini de çektik. Siteyi daha detaylı olarak buradan anlayabilirsiniz zaten. Gördüğünüz gibi hemen ön tarafımız sahil. Sitenin girişinde bir güvenlik kulübemiz var. Güvenlik eşliğinde evinize gelebiliyorsunuz. Site içi arası yollarımızın hepsi taşla yapılmış. Gerçekten çok kaliteli bir site. Didim şartlarında bu tarz bir yapı maalesef yok. Sadece bu bölgelerde bakirlik korunmuş. Gerçekten doğa gerçekten çok güzel. Oksijen oranı çok yüksek. Biz de burayı yeni keşfettik. Özellikle buraya gelmek istedik. Gerçekten çok da memnun kaldık. Harika bir bölgede size harika bir villa sunduğumuz için biz de çok mutluyuz. Evet, çatı üstlerindeki taş dekorlarımızı görüyorsunuz. Bunların hepsi hem altında ısı ve ısı yalıtımı bir malzeme var. Onun üstünde de görüntü kötü olmasın diye bu taş detaylarla da gayet güzel bir ahenk katılmış buraya. Evet, Muğla, Milas, Kıyıkışlacık'taki üç artı bir bu harika villamızın fiyatı on yedi milyon beş yüz bin T L A H S İnşaat Emlak tarafından satılıktır.